Bunları taşıyalım, gitmeden bari bir faydamız dokunsun dede.
Elinden geleni esirgeme. Bizim göreneğimiz bunu icap ettirir.
Al ana, ver kız.
Uf, bu telefonlar hiç çalmasa ne güzel olur değil mi?
Günaydın kaplumbağam.
Defneciğim? İyiyim. Ya sen? Ne? Sabah sabah kötü haber mi? Söyle bakalım neymiş o haber? Nasıl olur anlamıyorum. Ya başka alternatif de yok. Ne yapacağım ben şimdi? Restorasyon işleri mi var? Tamam, bir şansımı denerim. Teklif veririm, sağ ol. İstanbul'a dönünce görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Haydar abidir.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Hoş bulduk. Sağ olun, girmeyeceğim. Bir şey söyleyip gideceğim.
Olsun, buyurun yine de.
Ben yan konakta oturuyorum. Oranın da sahibiyim. İsmim Mümtaz.
Ah, demek Mümtaz Bey sizdiniz.
Evet.
Demek komşuyuz. Şu müzik sesinin geldiği konakta oturuyorsunuz.
Sizin bu konağı satmak istediğinizi duydum.
Evet doğru, satacağım.
Güzel. Siz bana istediğiniz fiyatı söyleyin. Çünkü bu konağı almaya talibim.
Sahi mi?
Bunun için kapınızı çaldım. Ben bu satışın bir an evvel gerçekleşmesini istiyorum. Sadece bir şartım olacak. Hemen toparlanacaksınız ve gideceksiniz. Herkes kendi dünyasına dönsün.